Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün günlerden Brawl Stars. Sünger Bob etkinliği geldiğinden beri bildiğiniz gibi üçlü hesaplaşma üzerinde kupa kasmak çok kolay oldu. Bunlardan en kolayı da Colt karakteri. Kasması bizi çok fazla yormayacaktır. Bu video içerisinde Colt'u da bin kupaya çıkartmaya çalışacağım. Oynayacağımız harita Coşan Nehirler olacak. Dükkan kısmından da en sağ taraftan oyun gemisini de desteklemeyi unutmazsınız. İlk maçımızın startını verdik. Şöyle sizlere de lobiyi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Sol alt taraftan başladık. Gayet tatlı güzel bir yer arkadaşlar. Alt taraftan başlamak bu arada çok önemli. Bak bir tane yersen bayıltırım. Geri gaz. Geri bas. Tamam, burada iyiyiz. Şu enerjiyi de alacağım. Şimdi çok ortada kaldık. Birazcık sol tarafa doğru meylenebiliriz. Bir tane yedirirsem seni haşamat ederim bu arada. Oy, yedirdi çocuk bana. Yediniz bir tane. Bayıl kardeşim. Oğlum lan. Şurada bir şey uyarı getirmeleri lazım ya. İki takım kaldı diye. Eyvah, yedim ben. Bir tane yedirmem lazım. Yedin koçum. Yedin. Oğlum. Çocuk gizlen de böyle bana geldi ya. Bayıldın. İkinci maçın da startını verdik. Hemen şöyle karakterin seçtiğim eşyaları ben sizlere söyleyeyim. Menzil aldım arkadaşlar ve ekstra cephane aldım. Çünkü bir tane değdirdiğim zaman güdümlüye dönüyor ya. Orada benim ekstra mermiye ihtiyacım oluyor derken yedin koçum sen onu. Abi Meg'e bakar mısın be? Meg bayıldı Meg. Yat aşağı. Taktik mi yapıyorlar? Şu sağlıkçılarla taktik yapıyorlar ya. Bayıldın sen koçum. Lan bir durun işte, çocuğu alayım ya. Yedin. Harcarım. Çok iyi. Burada çok iyi enerji kastık. Yedi. Çok da fazla yanaşmaya gerek yok arkadaşlar. Alandan ittirdik zaten. Önemli olan ben bu sağ tarafta kalmaya çalışıyorum. Ay, direkt sopayı vurdu. Önüne geçtim. Aman tanrım. Mükemmel kombinasyon bu arada. Isaac de onları indirdi mi? Evet, indirdi. Kaldık baş başa. Onların çok enerjisi var lan. Gerçi bizim de enerjimiz var. Onlar hala taktik yapıyorlar. Oğlum yeter, dünyayı aldınız. Bayıldın sen. Kanka Colt'a karşı direnemezsin. Sonraki maça da bağlandık. Şöyle lobiyi de sizlere göstereyim. Güzel, çok fazla Colt gelmemesi iyi. Bazen böyle triple Colt geliyor. Yani bir takımda üç tane Colt. Ya abartı. Ya oha diyorsun böyle ama yani geliyor. Gerçekten geliyor arkadaşlar. Genelde hep böyle dokuz yüz doksan beş kupalarda falan gelir size de. Bana çünkü birkaç kere denk geldi. Kardeşim yedin onu. Yiyorsun ha. Ama şu etkenlerden kaynaklı olarak hasar yemiyor ki reis. Bayıldın. Tamam, o, o diğer tarafa zıpladı. Dur bakalım onu indirecekler mi? üç takım kalırsa indirmiş olacaklar. Yedin koçum. Bayıldın.
Yat aşağı. Abi çocuğa bak ya. La dur lan. Oğlum insana vurur gibi vurmuyor ha. Ha bak bunlar gene aşağı geldiler. Oğlum siz sorunlu musunuz lan? Aa diğer takım aşağıda. Gel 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 gel. Saplayın saplayın. Tertemiz. Bunlar çok feci sıkıştılar. Bunların buradan kaçarı yok bu arada. Kesin bayıldınız siz reis. Kaçarınız yok. Bastım iperi de. Tamam güzel. Onu da bayılttık. Çok iyi. Kankalar bitti o iş ya. Gerçi bir şey var. Angelo var. Tek atar mı? At da göreyim lan. At da göreyim lan. At da göreyim lan. Yine sizlere lobiyi göstereyim. Oo çok iyi enerji verdi. Bu arada arkadaşlar siz bir K yapabildiniz mi herhangi bir karakterinizi? Çünkü bu Sünger Bob'la birlikte bin kupa kasmak gerçekten çok kolaylaşmış. Yani doğru kadro, doğru karakterlerle birlikte iyi yerlere, iyi kupalara gidebilirsiniz. Gençler ne yapıyorsunuz? Koltuğumuz var bir tane. Ondan mermi yemememiz lazım. Evet yedik. Direkt yedik. Güzel deneme koçum. Oy dur lan dur lan. Aha da vurdum. Tamam süper. Sen artık bir düş ya. Teşekkür ediyorum, çok sağ ol. Sonunda ve iki takım kaldı. Bunlar da hemen geldiler. Sen bir yat kardeşim. Bak. Lan çalıdan çıkıp iki tane vurmak nedir be? Kardeşim be. Bayıldınız. Sonraki maçtayız. Lobiyi yine size gösterdim. Ne yapıyorsun lan maymun? Maymun maymun hareketler yapıp durma. Bak taktik mi yapıyorsunuz lan burada? Ha bunlar taktik yapıyorlar arkadaşlar. Can basarak enerji kasmaya çalışıyorlar. Kaçıyorlar baksana. Bak hala taktik yapıyorlar orada. Oğlum kanka az önce peşinizdeydik yani. Oh. Kardeşim benim be. Bayıldınız. Ne sinirlenmişlerdir bize var ya. Nereye gizlendin lan? Anda buradasın. Tamam iki takım kaldı işte, kupa kazandın. Sonraki maça da bağlandık. Şöyle bir bakıyorum. Poco, Bo ve Buster üçlüsünü gördüm. Arkadaşlar böyle takımları gördüğünüz zaman oyunun başlangıcında onları arayıp pushlamanız gerekiyor. Yoksa işler çok daha yokuşa çıkıyor. Şuraya bakacağım. Tamam bunlar değil. Sağ alttalar mı? Bir tek bizim göremeyeceğimiz sol alt kalır. Bizimkiler aşağı doğru gittiler. Muhtemelen buldular onları. Maç başlangıcı onları indirmemiz lazım bu arada. Buradalar değil mi? Aynen buradalar. Aynen öyle. Bo burada, tamam. Şimdi bizim bunları indirmemiz lazım. Eğer biz bunları indiremezsek sonradan bize çok problem çıkartıyorlar. Tamam. Bo'yu indirdik. Hocam siz kasmayın artık, yeter.
Bayıltma lan. Çok güzel, tamam. Zayi vermedik. A, Poco'yu indirin. Oh ya, bu doğdu ki. Oğlum soldaki takım nerede? Biz bunları indirirsek iki takım kalıyor zaten. İş tamam. Çok kötü bir ulti attım. Ya çok kötü oynadım orayı ya. Abi bak, bu çocukları indirecektik. Bu soldaki takım müsaade etmedi. Şimdi kendileri bayılıyorlar. Oyuncunun bilene akıllısı derler ya. Gerçekten çok önemli arkadaşlar. Ya o çocuklar... Oğlum dur lan. Lan. Lan indiremedi ki onları orada. Bayıl onu. Aynen öyle, tertemiz. Çocuklar gene birinci oldular, inanılmaz. Sonraki maça da bağlandık. Yine Bo Kit takımı var arkadaşlar. Yine o takımı bulmamız lazım. Bize dört tane enerji verdi. Güzel. Sanırım aşağıdalar. Yok, Meg var. O takım nerede belli değil. Çünkü onlarda Buster, Bo, Kit vardı. Aa, Bo bayıldı. Süper. Diğer takım onlara pushladı bu arada. Çok iyi oldu bu. Oğlum oradasın, çık işte. La bayılacağım bayılacağım. Kardeşim benim be. Colt mu be? Ay neler diyorsun? Hadi. Ispatulan var, spatulan var. İndirirsin onu. Bayıldın. Tamam, ben doğdum. Ne haber koçum? Ultiyi bedavaya attım. Heyecan yaptım komutanım ya. Lan indirin onu. Ha tamam, üç takım kaldı, süper. Arkadaşlar aşağıdayım. Yukarıya doğru delerim yani. Hiç affetmem. Sadece ateş etmem yeterli olur. Bayıldın. Şu aşağıdaki takımı aynen onları almaya çalışıyorlar şu anda. Tamam, aldık, süper. Bunların çok enerjisi var. Baksana nasıl pushluyor. Lan böyle bir hasar var, şey hız var mı ya? Ha, onu indirdim ama ya gazdan bayıldım. Arada bir iki kere bayılmış olabiliriz arkadaşlar. Şu double kodlu takımlardan hiç haz almıyorum bu arada. Böyle ortadaki ikiliyi alacağım. Tamam, bir tane. Lan derdiniz ne ya? Oo güzel. Sen gel bakalım. E. E. Bayıldın koçum. Tamam. Badin doğdu olabilir. Oğlum ikisi birden doğdu çocukların ya. Oğlum durun lan, durun bak, durun durun yatarsınız. Bana geliyor bu. Bana geliyor bu.
Sen bir bayıl koçum. Oh mis. İki tarafa da destek attım. on numara beş yıldız. Bayılırsın. Bayılırsın. Çok iyi. Isaac adamsın. Tamam, kaldı iki takım. Çok güzel maçtı bu arada bu. Bir tane yedirirsem iş biter. Yedin koçum. Ay. Aman tanrım. İkisinde de birer tane dedi Zülfü. Sonraki maça da bağlandık. Bir tık detone oldum. Yine double Colt var. dört enerjiyle başladık. Isaac'i dövmüşler. Bir tane vurursam haşamat ederim seni. Koçum bu riski göze almaman lazımdı. Çok iyi be. Gel gel gitme gel Colt. Ay. <laughs> Şu Isaac'i var ya yok ettiler ya orada. Bak bizde oynama oğlum. Bize dodge moj yapmaya çalışıyorsun. Yapma. Sen de bayıl koçum. Burada olduğun belliydi zaten. Tamam bir takım gitti. Oğlum bu neymiş lan? Koçum. Koçum. Böyle gel böyle. Abi iki takım arasında kalmak istemiyorum be. İki takımın arasında kalmak istemiyorum. En azından bunları çapraz atış alırım. Bu arada Zülfü indirdi onu ultiyle. Bak. Bak dönmeye bak. Tamam lan. Tamam lan tamam vurmayacağım sana. Diğer takım çünkü çok çalıcılık yaptı. Hak ettiler bayılmayı. Şimdi gelin. Ha, oynayacaksınız. Bu mu lan teşekkür? Bu mu lan teşekkür? Sonraki maça da bağlandık. Bakıyorum double Colt var mı? Yok. Ama bir tane Poco'lu takım var arkadaşlar. Siz de gördünüz. Onları bulmamız gerekebilir. Kendi şeyimize, cephemize bakacağım. Şöyle bir tık bakacağım. Yok. Kardeşim hedefte sen değildin ama. Aa Poco. Poco solda. Aga be. Oğlum Poco senin burada ne işin var lan? Yedin koçum. Saldım burayı ben. Altta fight var sanırım. Ne yapıyorsunuz lan burada? Isaac. Oo dur lan. Isaac'teki kalkana bak diyecektim de. Tam o anda işi bitirdiler. Şimdi enerjimiz çok iyi. Aceleye gerek yok. Bir tane vurursa. Oğlum ne yaptın lan Zülfü? Kanka gitti. G G'siniz. Bir dakika. Bir dakika. Oğlum dur heyecana geldim ha. Bayıl.
Aynen Leonlar kalamamış, Poco'lar kalamamış. Dönüyor çocuk zaten yani. Amacına ulaştı. Kupasını aldı. Bayıldın. Kısmetse son maç diyorum arkadaşlar. Çünkü ben bin kupa oldum. Zülfikar da bin kupa oldu. Isaac'in beş kupa eksiği kaldı. Onun için bir tane daha girdik. Kompu bozmadık. Bu komptan bir maç daha kazanalım istedik. Bakalım becerebilecek miyiz? Çok güzel enerji attı bu arada. Aha buradalar. Aha buradalar. Ne yapıyorsunuz lan burada? <laughs> Çocuklar yok oldular. Bak burada da taktik var. Gel. Gel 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 gel. Bir tane vurursam sizi laciverte boyarım bu arada. Tamam, güzel ulti, güzel ulti. Poco'ya bak habire ulti basıp duruyor ya. Abi bunları salsak mı ya? Bunlar on dört oldular. Abi vizyonsuzlar ya. Poco kit yapmışlar bir de. Çok iyi be. Kanka bayıldın. Bayıldın. Heh, buradasınız. Kanka biz hallettik takımları, merak etmeyin, rahat olun siz. Aynen öyle. Gitme gitme gel. Aynen. Bayıldın gitti işte, bitti. Üçümüzü de arkadaşlar bin kupaya çıkartmayı başardık. Ekstradan biz daha fazla kastık ama üçümüz de bin kupayı geçtik. Alırım bir hayırlı olsunuzu. Kanala abone olmayı ve bildirimden de tümünü işaretlemeyi unutmazsınız. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.